Güneş ne yapıyorsun sen? Çekil aradan.
Yapmayacak. Yapmayacak değil mi? Söyle. Her ne yapacaksa artık yapmayacak. Senin derdin evli kalmak değil mi? Boşanmıyorum. Boşanmıyorum. Sen de aileni satmayacaksın. Söyle.
Boşanmayacak mısın benden gerçekten?
Hayır. Davayı geri çekeceğim.
Yapmayacağım.
Abi duydun. Duy, duydun bak yapmayacak. İndir şu silahı gözünü seveyim.
Dayı. Dayı. Dayı kalk. Kalk dayı. Dayı.
Eğer niyetinde ciddiysen benim yerim belli. Gönüllüysen gelirsin. Ama gönüllüysen
Defol. Defol.
Sen nereden öğrendin Mehmet'in şantajını? Nasıl buldun burayı?
Kimseden. Kimseden. Ne senden ne başka birinden. Kimseden.
Güneş bak bu yaptığın şey çözüm değil. Çok tehlikeli, farkında mısın?
Ya Mehmet'in ölmesi mi çözüm?
Belli ki o da değil.
Konuşma.
Sen konuş. Ya sen konuş.
Konuşma benim.
Ulan delileneceksiniz, başka yerde delilenin. Geç!